Günaydın, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Saçıma bakar mısınız? <laughs> Dün akşam, daha doğrusu dün gece yıkadım ve saçımı topladım. Saçım kıvırcıkmış gibi oldu. Hayatım boyunca hep kıvırcık saç istemişimdir ya da bir dalgalı saç. Ama gelin görün ki hep dümdüz dolaşmayan, tarama bile ihtiyacı duymadığım düz saçlarım oldu. Ne zamana kadar? Bu hamilelikle beraber ben vitamin kullanıyoruz ya. Benim saçlarım hem çok azdı hem de e, çok ince telliydi ve dümdüzdü. Yani size şöyle söyleyeyim. Şu atıyorum. Onun yanında yamuk kalır. Hadi şu an yanık da. Yani <laughs> böyle bakıyorum. Ne gülüyorum. Şu anda saçım dalgalıymış gibi. Yani bu nedir ya? Bu nedir? Saçımın yapısı nasıl bozuldu? Yani bu düz saç nasıl bu hale geliyor? Yani önceden diyorum ya, tarama ihtiyacı bile hissetmezken şimdiki haline bakın. Çok komiğime gitti, size de göstereyim dedim. Yani genetiğim değişmiş olabilir. Sonradan dalgalı saça <laughs> geçmiş olabilirim. Evet, bugün erken uyanmakla birlikte kahvaltıyı falan yaptık. Saat şu an belki on bire geliyordur, belki on buçuktur. on bir geçmiş. Bayağıdır da sofra başında oturuyorum. YouTube'da takıldım, böyle birkaç video falan izledim. Ee, saçlarımı şöyle açtırmıştım. Hadi dedim bir video başlat artık. Gene üstümde her zamanki gibi pijamalarım. Böyle giyinip süslenmeye vaktim olmuyor. Canım da istemiyor zaten, hep söylüyorum. Neyse, şimdi e, sabah gözümü yani sürekli şikayet eden insanlardan nefret ediyorum ama insanı o şeye getiriyorlar. E, ben de şikayet etmeye başladım. Ve gerçekten e, çok sinir, yani amaç o zaten yapılan. Hani sinir bozmak. Amaçlarına ulaşıyorlar. Önce takmıyorum. Sonra da sürekli olunca aa yeter be diyorum yani. Konuşamadım. Ya şöyle diyorum. Bugün böyle günlük vlog falan değil de biraz sohbet edelim. Hem iç dökme olsun hem şey olsun. Şimdi bakıyorum sadece bana değil. Sosyal medyadaki Instagram olsun, YouTube olsun, bilmem ne olsun herkese. Yahu en pozitifine, en kusursuzuna bile bir kulp bulmaya çalışan bir insan topluluğu var. Yani bu neyin çekememezliği, neyin şeyi ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Hani şöyle düşünüyorum. Hmm, ne olabilir? Ya bir eksiklik var hayatında.
Ya da e, her şeye karışma dürtüsü, yani burnunu her şeye sokma bir eğilimi var bu insanların. Ya da her şeyi ben bilirim havası var. Yani her şeyi sen bilirsin. Sen bildiğin kadar karşısındaki de yaşadığı için o da biliyor artık. Yani şu zamanda zaten bir şey bilmiyorsan sıkıntı vardır. Yani tabii ki bilmemek <laughs> ayıp değil diye söz var ya, öğrenmemek ayıp diye. Yani şu insanların, bütün insanların hayatına müdahale etmesi. Şimdi diyorlar ya işte buraya video koyuyorsunuz, bunlara açık olmalısınız. Tamam, ben buraya video koymayayım. Ulan bu sefer şey mi? Yakınındaki insan bunu yapıyor ki. Sizin gibi patavatsızlar her yerde var. Yani <laughs> sadece sosyal medya için falan filan değil. Ha şu var, tek e, artık avantaj mı dezavantaj mı bilmiyorum ama o e, gerçek hayatta bu kadar rahat söyleyemiyorsunuz. Ya da patavatsızlığın dibiyseniz söylüyorsunuz da cümleleri de bir türlü toparlayamadım. Yani patavatsızlık işte adı üstünde patavatsız. Nerede ne konuşacağını bilmeyen, her şeyi dandan söyleyen. Açık sözlülükle patavatsızlık e, bu ülkede çok karıştırılıyor. Zaten e, Türkçe eğitimimiz çok iyi olmadığı için hepimizin, yani böyle konuşma falan anlamında söylemiyorum bunu. Okuduğumuzu anlama, gördüğümüzü yorumlama. Yani her şeyde bir sıkıntımız var. Gerçekten bu çok kötü. Ya da e, genetik olarak problemleri var bu insanların. Her şeye bir kulp bulma, her şeye bir bahane bulma, her şeye bir yorum katma. Şimdi e, aylardan beri benim yorumlarım incelemeden geçmeden kesinlikle size ulaşmıyor. Yani kendi yorumunuzu görüyor musunuz bilmiyorum ama ben incelemeden geçirmeden sizin yorumlarınızı, yani siz birbirinizin yorumlarını göremiyorsunuz. Bunun sebebi de e, bu <laughs> e, platformdaki bazı dengesiz insanlar. Erkek bir kesim var, iğrenç. Çok yorum gelmez öyle ama arada bir olabiliyor. Bir de patavatsız kadınlar. Kadın mı erkek mi onları da bilmiyoruz ama gene de var yani böyle tipler. Şimdi geçenlerde bir yorum geldi bana. Ondan sonra şimdi yorumda aslında hiçbir şey yok. Yani yok derken şöyle yok. <laughs> Aslında çok şey var. E, bu benim e, bir ara kafama çok taktığım bir dönem vardı. Beni uzun zamandır izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. İşte moralim bozuktu falan filan. Gene böyle bir iç dökmeli video çekmiştim. O video hani bin olmasa da izleniyor. E, ve bana oradan sürekli yorum geliyor. İşte tüp mide ameliyatıyla ilgiliydi bu video. İşte eşimin ol dediğini, benim olmak istemediğimi, neden olmak istemediğimi falan anlattığım bir şey, korktuğumu. Ondan sonra Ee, hala diyorum ya, yorum geliyor günlük. Geçen birisi yorum yazmış. Aslında yoruma bakarsanız hiç kötü bir şey yok. Yani yoruma söyleyeceğim şimdi. Ne var ki bunda diyeceksin. Evet, hiçbir şey yok. İşte şey, bence eşinizi dinlemelisiniz. Ameliyat olmalısınız. Bayağı kilolusunuz. Şimdi kardeşim ben buraya çıkıp da yo benim kilom yerinde demedim ki. Zaten o videoda içimi döküyorum size. Olayı anlatıyorum. Şimdi e, dedim ki siz de bayağı bir patavatsızsınız dedim. Bana gelen yorum şu: size hakaret küfür etmedim, patavatsız değilim yazmış. Evet, hakaret yok, küfür yok. Eleştiri de değil, tavsiye. Ben de kadına olması gereken cümleyi yazdım. Evet, eşinizi dinleyip ameliyat olabilirsiniz. Üslup yani bu. Hani biraz üsluba dikkat etmek lazım. Velhasıl kimse de bu üsluba dikkat etmiyor. <laughs> Şimdi dediğim gibi kırıcı bir şey yok ama ulan bu insan orada oturmuş, yani burada oturmuşum. Ben size dert yakınmışım. Sen gelmişsin oraya pat diye onu yazmışsın. Ya belki bakın ben çok fazla gerçekten takmıyorum. Taksam zaten hani bir şey yapmaya çalışırım. Telefonum çaldı. Ee, kamerayla bugün çekmedim çünkü bunu hemen yüklemek istiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Bir şeyler yapmaya zaten çalışıyorum ayrıca. Beyaz ekmeği mesela çok azalttım. Normalde yani abartmıyorum, günde bir ekmek yiyordum. Hatta günde değil, bir öğünde bir ekmek yediğim günler de oluyordu. Ekmeği baya baya azalttım. Hatta bu videolarda gördüğünüz enerjisiz halimde o yüzden bir, bir kere bahsetmiştim galiba. Gerçekten hiç enerjim olmuyor. Çünkü hani bünye buna alışkın. Ve sonrasında ne oldu onu da anlatayım hemen size. Her şeyi burada paylaşmak istemiyorum. Sürekli dert yakından hani buraya herkes kafa dağıtmaya geliyor. Ben böyle hani niye sizin dertlerimi anlatayım ki? Hani güzel şeyler olduğu zaman çekmeye çalışıyorum. Ya da işte temizlik yaptığım zaman motivasyon şu bu. Hani öyle şeyler. Mesela çok yaptığım yemekleri bile gösteresim gelmiyor. Çünkü bana şöyle yorumlar geliyor. İşte öyle yersen tabii kilo alırsın. Bilmem ne. Yani daha neler neler. İki hafta, yani iki hafta değil, Eskişehir'de başladım az yemeye. Buraya geldim, devam ettirdim. Gerçekten bir enerji <laughs> sorunu yaşadım. Yani o ekmek gerçekten hani benim içimi tutuyormuş ve ben enerjik bir insanmışım. <laughs> Ama ekmeği kestiğim zaman bu enerji bende söndü. Tartının pili yoktu. Hakan dedim ki tartıya pil alır mısın dedim. Ekmeği kestim ya. O kadar umutluyum ki ama böyle işte her şeyden az yiyorum. Porsiyonlarımı azalttım. Sabah kahvaltılarında dikkat ediyorum falan filan. İşte çok patates kızartıyordum. Patates kızartmayı bile bıraktım. İşte haşlanmış yumurta yiyorum falan ya da işte omlet yapıyorum genelde. Böyle sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Zaten görüyorsunuz portakal suyu zaten her şey var. Mesela bugün sıkmadım ama dün vardı. Çünkü dediğim gibi Nilhan'a dokunuyor. O kadar ümit ile tartıya çıktım ki. Yani e, pil geldi, taktım, çıktım. O kadar sinirim bozuldu ki ben dört kilo mu beş kilo mu ne almışım.
Şimdi ne beklersiniz? O kadar az yiyorsunuz. Düzen değiştirmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra tartıya çıkıyorsunuz. dört kilo almışsınız. Hiç sesimi çıkartmadım. Gittim e, yatak odasına. Ağladım. Sinirimden ağladım. Yani dedim ki Allah'ım hani neden böyle? Hani ben bir şeyler yapmaya çalıştıkça hani motivasyonum gerçekten düşüyor ve hiçbir şey yapasım gelmiyor. Birçok böyle işte kilo verme hikayesi dinliyorum, izliyorum. Ondan sonra hani diyorum ki onlar nasıl yapıyor, ben de yapacağım diyorum ve buna böyle e, uğraşıyorum diyeyim size. dört kilo almışım. Gerçekten yıkıldım. Gittim o akşam bir güzel böyle ekmek <laughs> yedim, kendime geldim. Yani kendimi bir toparladım. Hakan'a dedim ki bir daha dedim böyle bir çabam olmayacak. Yani kilo vereceğim diye kendimi böyle kasıp da veremediğimi görünce gerçekten e, bir sonraki adımda daha fazlasını aldığımı fark ediyorum. Hep aynı şey oluyor. Neyse sonra e, ben böyle e, yemeği, ben bu arada böyle e, sürekli abur cubur yiyen bir şeyim yoktur yani. Ben çay içmeyi severim. Çay şekerli içiyorum belki o yüzden. Şeker kullanımım var. E, et de besleniyoruz <laughs> söyledim zaten. Hani dün de anlattım. E, ne bileyim yani tok tutacak şeyler yemeye çalışıyorum ama önceden diyorum ya tabağa doldururdum ağzına burnuna. O e, tavada yemek kalmazdı, tencerede yaptım. Şimdi e, en normal bir insanın yiyeceği kadar yiyorum ki herkes böyle yapıyordur. Kimi insanın bünyesi kilo almaya müsait, kimininki almıyor. Yani ben ne insanlar görüyorum, benim beş katımı yiyip de zayıf ve kilo almayan insanlar. Yani bu kesinlikle bünye meselesi. Benim de kaderim böyle yani. <laughs> Almaya müsait bir bünyem var. Sonra gerçekten çok bozuldum dediğim gibi. Öyle böyle değil. Dedim ki yiyeceğim. O gün, o gün çok güzel bir şekilde yedim. Yani gerçekten yedim ve kendime geldim. Dedim ki ben bu dört kiloyu almak için bu kadar aç kaldım ki iki aylık bir süreçten bahsediyorum. Sonra e, yemeklerimi normal haline getirdim. Yani her zaman yediğim gibi, dediğim gibi abur cubur yemeden her zaman ne yiyorsam aynı şeyleri yemeye başladım. Ve e, o dört kilo hatta beş kilo geri gitti. Yani ben toplamda bir kilo <laughs> vermiş gibi bir şey oldum. Belki vücudum ödem e, topladı, bilmiyorum. Yani ne olduğunu o anda bilmiyorum. Ama gerçekten benim moralim bozuldu ve bu işin olmayacağına karar verdim. Ama gene de e, olmuyor deyip de öp diye yemedim. O da apayrı bir şey. Sonra <laughs> şimdi ben böyle bir şeyle savaşırken size burada bunu söylememişken e, videomun dün attığım videoda işte sebzeyi neden yemediğimizi şunu bunu anlatıyorum.
E, fake hesap belli çünkü dün açılmış. Özellikle bana o yorumu yazmak için açılmış. Kardeşim sana mı düştü? Buradan söylüyorum, sana mı düştü? Sen kimsin? Diyetisyen misin? Ya da sen e, bana o bilgiyi verecek kadar donanımlı bir insan mısın? Ben artık bunu sorguluyorum. Ve gerçekten e, haddiniz olmayan şeylere de burnunuzu gerçekten sokmayın. Size ne? Ya bu diyorum ya, ben size burada dert yanarım, ölürüm, biterim. Derim ki hiçbir şekilde kilo veremiyorum. Reyhan öyle beslenirsen veremezsin dersin, ben anlarım. Ama ben tutup da bu konuyla ilgili sana hiç o videoda, yani beni sürekli takip eden biri olur gene söyler. Reyhan işte kilo veremedim bak, hani öyle besleniyorsun o yüzden veremiyorsun. Buna da kabulüm. Ulan daha dün açmış hesabı sırf bana o yorumu yazabilmek için. Belki kimlere ne yazıyordu ayrı bir mevzu. Gelmiş işte e, hamur işi yersen, sen kaç kere hamur işi yapıyorum o da ayrı bir kek yaptık daha hala üç gün dört gün mü beş gün oldu sürünüyor burada yani. Tam konuşurken Hakan geldi, karnını doyurdu gitti. Bu arada e, Beşik de e, <laughs> inşallah gidiyor, Nevşehir'den birisi alacakmış. Onlar gelecek. Beşiğin parçalarını falan ayarladım. Çünkü sallanan beşikti, biz ayağını çıkartıp Montessori hale dönüştürmüştük. Onu da hallettim. O da gidecek inşallah bugün. İnşallah satılır. Çünkü beşiğin hiçbir şeyi yok ve olduğu fiyattan çok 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 aşağı verdim. Hani gerçekten yerim yok. O da orada sıkıştırıyor bizi. Diyorum ki ben takılmazken size ne oluyor işte. <laughs> Yani bunu söylüyorum. Ben takılmıyor değilim. Ben takıyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer ben zayıf olsaydım bana ne kulp bulacaklardı merak ediyorum. Bu sefer e, gözün üstünde kaş var. Burnun niye öyle? Ağzın niye öyle? Saçın niye öyle? Ya bu gibi şeyleri dert edeceklerdi. Ee, kusura bakmayın ama e, burada hep terbiyemi korumaya çalıştım. Ağzımdan hiçbir zaman kimseye kötü laf çıkartmamaya çalıştım. Ee, sadece işte size ne, <laughs> sana ne gibi şeyler kullandım. Kaba olarak. Ama e, böyle yorumlar geldikçe artık küfredesim geliyor gerçekten. Burada e, hanımefendiliğimi hiç bozmadım. Bozmayacağım da. İnşallah bozmam. Beni o hale getirmeyin. Gerçekten e, ağzımı açtım mı çok kötü sözler duyabilirsiniz. Çok kötü küfürler de duyabilirsiniz. Çünkü artık e, sabrımın son noktasındayım. Yani böyle orada bir ince çizgi var. Orada kaldınız. Eğer bir tane daha biri olursa ona çok güzel e, cevabını vereceğim. Bu e, sadece e, kilo konusuyla ilgili de değil. E, bir de şu izleme olayına geçeyim. E, izlenmem berbat bu ara. Umurum değil. E, umurum değil derken şöyle, artık önceden çok takıyordum. Şimdi onu da takmıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. E, insanlar böyle işte e, <laughs> şeyi seviyorlar. Hmm, kötü sözü, hakaret duymayı, ne bileyim kavgayı, dövüşü, ağlamayı, gözyaşını çok seviyorlar. İnsanlar böyle güzel şeyleri izlemekten hiç hoşlanmıyorlar. Ee, ya oturup oturacaksın böyle kro gibi sunum yapacaksın. O bana kroca geldiği için böyle söylüyorum. Ya da e, Her markanın ismini söyleyip ben şunu aldım, ben bunu aldım deyip tanıtacaksın. Ee, ben yüzüme bilmem ne sürüyorum, siz de sürün diyeceksin. Onun dışında da e, valla bıktım. <laughs> Bıktım, gerçekten bıktım. Yani doğru düzgün e, birçok arkadaşım var. Hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. Hadi ben beceremiyorum, o da mı beceremiyor? Hadi ben beceremiyorum, öbürü de mi beceremiyor? Ee, ne istiyorsunuz onu da bilmiyorum. Şimdi ben buraya böyle e, güzel bir başlık atacağım. Hepiniz izleyeceksiniz bu saçma sapan videoyu. Bana göre saçma sapan. Oturup böyle çene yaptığım bir video yani. Çünkü bunu seviyorsunuz. Ya böyle çirkin şeyleri seviyorsunuz siz. İnsanın e, yaralamayı, ondan sonra o yarasıyla e, mutlu olmayı da seviyorsunuz. Alın size. Al. Sabah gene gözümü açtım. Yok sebze yersem zayıflarmışım. Sana mı soracağım be? Ne yersem yerim. Sana ne? Kilo olmasa başka bir şey ee, var. Çok insan var. Ha bir gün size böyle şey yapayım. Aldım kötü yorumlar diye bir video yapayım. Ee, görün bana neler gelmiş. Diyorum ya, birçoğuna zaten gülüp geçiyorum. Geri kalan da zaten umurumda değil. Burada çok güzel insanlar da var. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Düzenlemek o kadar zor olacak ki. Çünkü kendimi tutamayıp kötü şeyler söyledim. Onları belki <laughs> çıkartabilirim. Çünkü şu an e, ne yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten e, böyle diyorum ya, sabrım taştı taşacak. O çizgide duruyor. Böyle e, sakin olmaya çalışıyorum. Hanımefendiliğimi bozmamaya çalışıyorum. Çünkü ben bir eğitimciyim. E, ileride mesleğime devam ettiğim zaman bu videolar karşıma çıkıp canımı yakabilir. O yüzden kendime dikkat ediyorum. <laughs> Ama gerçekten diyorum ya, bundan sonra gelen kötü yorum, e, yani kötü yorum demeyeyim, bana akıl verme yorumlarınızı kendinize saklayın. Ha, bir tane daha arkadaş var. Böyle e, kırmadan cevap verdiğimi düşünüyorum. Ama e, bana kısaca özet geçeyim gene. Fırını temizlediğim bir videoda işte kimyasal çocuklu eve girmemeli demiş. Eyvallah. Tabii böyle yazmamış da. Yani e, çocuğumu benden iyi kimse düşünemez. El elin eşeğini türkü çığırarak ararmış yani. Bu olay böyle. Yani burada elin gelip de şöyle yap, böyle yap. Çocuğu ben büyütüyorum. Ben bu çocuğun <laughs> altını değiştirirken belli bir yaşına kadar ıslak mendil sürmedim ya. Sanki e, fırına değil de çocuğun ağzına kimyasal sıktım. Öyle bir konuşuyorsunuz ki. O fırın kaç kere durulanıyor. Ya bakın benim e, Size burada belli etmesem de kimyasal maddelerle ilgili gerçekten büyük takıntılarım var. Ben e, mesela fıs fıs yaptığım zaman ortada bir şey olmamasına dikkat ederim. beş metre ötede de olsa onu orada sıkmam. Hakan der ki o oraya sıçramaz, ne yapıyorsun falan der. Ya olur gider falan, şimdi çocuk da var evde, biz de yani biz niye vücudumuza öyle kimyasal alalım ki derim. Şimdi bana e, şey tarifleri veriyorlar, doğal fırın temizleme tarifi. Ne yapayım ben senin doğal temizleme tarifini ya? Ne yapayım, bana ne? Yapabilecek olsam zaten onu yaparım. Ben e, Nilhan doğmadan önce e, çalıştığım için e, hafta sonlarımı böyle bir ara kimyasaldan kendimi arındırmaya başlamıştım. Bana doğal tarif veriyorlar. E, doğal tarifi ben sana vereyim. Bırak da sen beni izliyorsun. Ben sana vereyim doğal tarifi. Ben de internet kullanıcısıyım. Ben de böyle videoları izliyorum. Ben de neyin nereye yaradığını biliyorum. Ama vakit azlığından, öyle şeyler çok uğraştırdığından bu işlere girmiyorum. Ben bir ürün almışım. Ee, onu deniyorum. Belki almak isteyen birisi var. Ona fikir olacak. Evet, kimyasal. Kimyasal seviyorum belki de. Yani buna kimse karışamaz. Bu ev benim. İstediğimi yaparım. İstediğimi yaparım. Yani saçmalığa bakar mısınız? O fırında sen beni beş dakika izledin de arkasından ne olduğunu biliyor musun? Ben fırını kaç kere siliyorum arkasından. Bir kere boş çalıştırıyorum. O koku gidesiye kadar ben çalıştırdım o fırını. Fırının kapağını açtım, çalıştırdım. O buharla çıktı gitti. Islak bezle kaç kere çalıştırmadan önce yemek pişireceğim zaman tekrar sildim. Yani ben hiçbir zaman burada yalan söylemedim. Mesela birisi şey demişti, o çok hoşuma gitmişti. E, süpürgenizin koltuk başlığı yok mu demişti. Ben almışım şeyi, <laughs> süpürgeyi. Direkt yer, yeri süpürdüm, başlıkla koltuğu süpürdüm. Hatırlıyorum o videoyu. Biri bir şey derse dedim açıklamam. Yani bu. Ondan sonra koltuk başlığı yok mu demiş. Var dedim ama üşendim. Onunla süpürüverdim dedim. O da zaten dedi benim de çocuğum var, ben yetişemiyorum işlere dedi. Hani şey, ya, şey yapmadım dedi. Hani eleştirmedim dedi. Yok dedim, eleştirsen de buna kızmam. Hani ev benim. Şart şurt biliyorum. Ona göre davranırım ama bazen böyle yetişemediğim yerlerde ben de böyle şeyler yapabiliyorum. Yani yer başlığını alıp koltuğa sürebiliyorum. Yani koltuklar kaç kere siliniyor. Koltukların başına neler geliyor zaten onlar apayrı bir şey çocuklu ev olduğu için. <laughs> Ben e, siz bana değil ben size bir şey öğreteyim. Öğretemiyorsam da beni izlemeyin zaten. Sırf eleştirmek için izleyenler var. İzleme kardeşim. Ben de buraya kafa dağıtmaya video çekiyorum. Gerçekten ben buradan e, böyle ahım şahım para kazanmıyorum. Yani kazandığım parayı duysanız zaten gül, gül, <laughs> bilmem nerenizle gülersiniz yani. <laughs> Yani. Evet, amacım para kazanmaktı. Yapamıyorum. Artık böyle şey ben de kafa dağıtmak için yapıyorum. Hani bu benim işimmiş gibi. Belki bir şey olurmuş gibi düşünüyorum. Ve ondan yapıyorum yani. Böyle videolar çekmeyeceğim diyorum. Gene tutamıyorum, kendimi çekiyorum. Gerçekten böyle şeyleri ben kendim sevmiyorum ilk başta. O çarpıcı başlıklar var ya, ya da yalan başlıklar. Asla girip bakmıyorum. Kendim izlemiyorum. Asla merak etmiyorum. Bunlar kesinlikle böyle şey değil.
Kiloluysam kendime kiloluyum. Sağlıksız bir şey yapıyorsam kendime yapıyorum. Ee, ben çekeceğim. Siz bana bakmayacaksınız bile yani hasta olduğum zaman. Öyle de bir durum var. Sizi hiç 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 ilgilendirmez. Terbiyeli olduğum için ağzımı bozmadım. Ama diyorum ya, bir dahaki sefere asla böyle olmaz. Gerçekten hani e, son noktadayım diyebilirim. Ben bu videoyu şimdi oturayım düzenleyeyim. Saatlerimi alabilir. Belki on dakikalık bir video olacak ama saatlerce uğraşabileceğim. <laughs> Uğraşabileceğim ne? Saatlerle uğraşacağım büyük ihtimal. Çünkü ne konuştuğumu biliyorum, ne yaptığımı biliyorum. on kere bölündü. Telefon çaldı, kapı çaldı, Hakan geldi, yemek hazırlandı, <laughs> yemek yendi, beşik parçaları bulundu, tekrar gelindi oturuldu. Ne yaptığımı bilmiyorum. Yani dediğim gibi benim hayatıma karışma. Ben senin hayatına nasıl buradan karışamıyorsam sen de benim hayatıma karışma. Sen karıştın diye de ben öyle onu yapmayacağım asla. Bunu da bil. Yani seni hiç ilgilendirmez. Ben, sen nasıl kendine göre özgür yaşıyorsan, hayatını buraya atmıyorsun diye özgürsün de ben kısıtlı mıyım? Ben de özgürüm. Kusura bakma. Tamam? Ben diyorum kendinize çok iyi bakın. Böyle videolar <laughs> yani Allah kahretmesin e, buluyor beni, böyle insanlar buluyor ve ben de böyle videolar çekiyorum. Beni de bu hale getirirler diye inanamıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.